İyi akşamlar efendim. Bizim stüdyoya hoş geldiniz. Yön Radyo'dasınız. Yön Radyo nerelerde? Hızlıca hatırlatalım. İstanbul'da 96.6, Kocaeli'nde 96.5, Bursa'da 104.8, Sakarya'da 97.5, Balıkesir ve Çanakkale'de 96.8, Edirne'de 95.5, Çorlu'da 88.5, Edremit'te 89.5 karasal frekanslarından akıllı telefonlarınıza indirebileceğiniz Yön Radyo'nun mobil uygulaması üzerinden ve TürkSat 3 uydusu üzerinden yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Bugün ilk konuğumuz Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Orhan Yıldırım olacak. Sayın Başkanım hoş geldiniz bizim stüdyoya.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Başkan hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde hem Fikri Sağlar'ın bir türban açıklamasıyla Türkiye'de tekrar laiklik tartışılmaya başladı. Türban tartışılmaya başladı ama bir kesim de doğal olarak laikliği tartışıyor. Bir yandan da bugün itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı'nda seçmeli dersler, seçmeli ne diyor tam adına, seçmeli ders süreci başlamış oluyor. Seçmeli ders süreci ne? Burada 4. 5. 6. 7. 9. 10. ve 11. sınıflar 2021 ve 2022 yılında, yani özür dilerim 4 ve 22 Ocak'ta başlıyormuş. 2020 ve 2022 yılındaki seçmeli derslerini seçecekler. Buraya kadar her şey normal diyebiliriz ama iktidara yakın bazı vakıf ve derneklerin, dinleyicilerimiz bunların aşağı yukarı kim olduğunu tahmin edebilir ama biz de birazdan seslendireceğiz kim olduklarını. Eğitime Destek Platformu adı altında örgütlenip özellikle velilere, öğrencilere veya onları etkileyebilecek kişilere baskı yaptığını, dini dersleri seçmesi açısından onları teşvik etmeye çalıştığını sürekli duyuyoruz. Dün de sizin bir açıklamanız vardı Cumhuriyet Gazetesi'nde. Şimdi sizden dinleyelim. Nedir bu, hangi derslerdir ve bu derneklerin amacı ne? Niye böyle bir baskı kuruyor velilere bu dernekler?
Evet, öncelikle bu konuyu kamuoyuyla paylaşma için süre vermeniz ve zaman tanımanız açısından teşekkür ediyorum. Eğitim İş Sendikası ve kamuoyu, halkımız adına elbette ki. Çünkü öğrenci dediğimizde bu yalnızca tek bir sendikanın ya da bir STK'nın ya da bir demokratik kitle örgütünün sorunu değil. Halkın genel bir sorunu.
Evet.
Bu noktada konu başlığı nereden çıktı? Çünkü okullarımızda işte 4. sınıftan başlayıp 11. sınıfa kadar süren sınıf düzeylerindeki çocuklarımız okullara başladıklarında kendi ana derslerinin dışında yetenek ilgileri doğrultusunda kendilerini geliştirmek istedikleri farklı alan becerilerini de düşünerek seçmeli dersler vardır okullarda.
Evet.
Bu dersler içerisinde spor, sanat, müzik, beden eğitimi gibi fizik, kimya, bilimsel çalışmalar, satranç gibi, akıl zeka oyunları gibi çok farklı başlıklarda seçmeli dersler konulmuştur.
Evet.
Bu derslerin konulma amacı da aslında oldukça faydalıdır. Çünkü çocuklara sadece devletin koyduğu motomot bir şu dersleri alacaksınız, bunun dışında hiçbir şey yapamazsınız değil de çocukların kendi isteklerinin de eğitim öğretim sürecinde aktif olması ve çocukların severek, isteyerek ana derslerinin dışında farklı konularla da ilgilenmesi ve kendini geliştirmesi.
Hı hı.
Buraya kadar her şey teorik olarak normal ve iyi ve güzel.
Hı hı.
Ancak özellikle son dönemlerde Türkiye'de bu seçmeli dersler konusunda şu tür baskılar gelmeye başladı.
Hı hı.
Din kültürü, ahlak bilgisi, peygamberin hayatı gibi bazı derslerin özellikle okullarda seçmeli dersler konusunda çocuklar için elzem olduğu ve bunları seçmeleri gerektiği, seçmeleri yönünde de baskılandırma ve yönlendirme yapılması gerekliliği üzerinden bir takım çalışmalar hayata geçmeye başladı. Yani seçmeli dersler konusunun mevzuattaki getirilme nedeniyle şu anki bir takım baskılar ve yönlendirme birbiriyle hiç ilgisi olmayan tamamen zıt ve ters süreçler.
Hı hı.
Bu yeni gündem nereden çıktı?
Hı hı.
Şimdi eğitime destek platformu adı altında Türkiye'de özellikle inanç değerleri üzerinden kendilerine politika oluşturan ve varlıklarını insanların saf inançlarını sömürerek, onları bir şekilde yönlendirerek bu tür faaliyetlerden hem parasal kazanç sağlamak, hem kendilerine kitle sağlamak, hem de siyasal zeminde kendilerine güç katmak adına organize bir şekilde çalışma yürüten bir takım vakıflar, dernekler türemeye başladı.
Evet.
Bunların birkaç tane ana başlığını sayarsak bu eğitime destek platformu adı altında örgütlenmeye çalışan TÜGVA, TÜRGEV, İlim Yayma Cemiyeti Vakfı, Ensar Vakfı, Önder Vakfı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nı bunların içerisindeki ilk başlangıçta gelenleri sayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu destek platformu adı altında toplanan bu yapılar milli, ahlaki, manevi değerleri benimseyen öğrenciler yetiştirmek.
Hı hı.
Yani demek ki bu derneklerin yönlendirmesine uygun olmayan ya da kabul etmeyen öğrenciler bunun tam tersi manasına gelecek bir çalışma içerisine giriyorlar.
Hı hı.
Peki bunlar ne yapıyorlar? Tamam, geldiler bir araya toplanıp herhangi kapalı bir ortamda kendi kendine fikir tartışması mı yapıyorlar? Hayır. Bunlar şu anda hükümetten, siyasal yapılardan almış oldukları güçle de, siyasal destekle de bir takım çalışma içerisine giriyorlar ama bu çalışma öyle ehli keyif rastgele hadi siz şu okula gidin, siz şu arkadaşınızla görüşün, işte tanıdığınız velileri arayın, bu dersleri seçsinler gibi daha mülayim bakılabilecek türden çalışmalar değil.
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi yaptıkları çalışmalarda Milli Eğitim Müdürlükleri, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri, müftülükler, ilahiyat fakülteleri ve kendilerine yakın sivil toplum kuruluşları ile birlikte organize bir çalışma yol ve yöntemini benimsemişler.
Hı hı. Hı hı.
Peki bunlar hangi yoldan bunlar ne yapmak istiyorlar? Ana başlıklar şu. Din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleriyle temasa geçiniz diyorlar.
Hı hı.
Öğrencilerle bağlantıya girsinler ve bu dersleri seçmelerine yönlendirin. Yani baskılandırın diyorlar işin Türkçesi yönlendirin derken. Çünkü bu din kültürü ahlak bilgisi öğretmenlerinin görevi değil.
Hı hı.
İkincisi, ikinci madde daha garip, garip demeyelim de dikkat çekici. Okul rehber öğretmenlerinin gerekli hassasiyeti göstermelerinin sağlanması. Bunu okul müdürlüklerine telkin ediyorlar. Bakın bunu bir kez daha okuyorum. Okul, yani bu ders konuşuyoruz.
Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Orhan Yıldırım, Sayın Başkanım bir kesinti oldu internette.
Yani Türkçesi şu.
İsterseniz son cümlenizi tekrarlayın. Rehber öğretmenlerimize ne söylüyorlar?
Evet, bir kez daha tekrar.
Oradan tekrar alalım lütfen.
Evet, okul müdürlüklerine şu talimatı veriyorlar. Okulunuzda bulunan rehber öğretmenlerinin gerekli hassasiyeti göstermelerinin sağlanması diyor. Yani bu ders kendilerinin istediği seçmeli dersleri seçmelerini sağlaması için biliyorsunuz okul rehber öğretmenleri tam da bu konuda görevli. Yani çocukların gelecekte hangi dersleri seçmeleri, kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda hangi konulara yönelmeleri gerektiğiyle ilgili okul rehber öğretmenlerinin asıl görevi.
Evet. Hı hı.
Okul müdürlerine diyorlar ki rehber öğretmenleri baskı altına alın.
Evet.
Onlar özellikle bu bahsetmiş olduğumuz seçmeli dersleri öğrencilere seçmesi için baskılandırsın, yönlendirsin ya da yol göstersin şeklinde üstü kapalı bir yönlendirme, baskılandırma süreci var. Bir diğeri nedir? İmam Hatip yöneticileri aktif rol üstlensin diyor. İmam Hatip yöneticilerinin aktif rol üstleneceği tek yer İmam Hatip okullarına gelen öğrencilerin kendi oradaki ders konuları üzerinden gelişimlerini sağlamaktır.
Evet.
Başka okullara gidip hangi dersleri seçmelerini söylemek değildir.
Hı hı.
Bir diğeri İl Milli Eğitim Müdürlüklerine, yine ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine yazı gönderin ve yöneticilerle durumun önemini paylaşın diyor. Yani dediği şey şu, ya toplantı yapın, hadi pandemi döneminde online toplantı yapın ya da telefonlarla görüşün.
Hı hı.
Bu konulara hassasiyet gösterin. Yani siz de okul müdürlerine, okul müdürleri rehber öğretmenlere ve din kültürü öğretmenlerine baskı yaparak bu dersleri seçmeleri sağlanması. Peki bu dersleri seçmeli.
Buraya kadar bir Sayın Başkan, buraya kadar bir tekrar yapalım mı? Bu telkinlerde kim bulunuyor? Eğitime Destek Platformu değil mi? Az önce saydığınız İlim Yayma Cemiyeti, TÜRGEV, Ensar Vakfı, Önder ve Türkiye Diyanet Vakfı, TÜGVA gibi içinde olan kuruluşlar eğitime destek platformu kurmuş ve okul idarecilerine bir talimatlar veriyorlar neredeyse.
Evet. TÜGVA, Evet.
Talimat diyebileceğimiz telkinlerde bulunuyorlar.
Tabii yazılı talimat, bunu biz nereden öğreniyoruz? Bunun yazılı hali var bizde. Yani yazılı olarak bu bahsettiğimiz konular yazılı hale getirilmiş durumda. Yani bildiğiniz
Yani talimat bu. Talimat derken bu dernekler okul idarelerine talimat veremiyor herhalde, değil mi?
ilçe, işte bakın işin içerisinde İl Milli Eğitim Müdürlükleri olduğu için İl Milli Eğitim Müdürlükleri bunları yazıya dönüştürüyor ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine, onlar da okul müdürlerine gönderiyor. Yani bunun kurumsal boyutu il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri bu nokta üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Bakın bunlar şunu yapmıyor. Yani diyelim ki eğitime destek platformu. Adı ne? Eğitime destek platformu. Tamam, çok güzel.
Evet.
İsminde bir sıkıntı yok. Peki bu eğitime destek platformu bir yıldır Covid-19 nedeniyle yüz yüze eğitimden uzak kalmış 6 milyon öğrencimizin tableti yokken, interneti yokken, madem eğitime destek verecekler, neden bir araya gelip de bu çocuklarımızın ihtiyacını gidermek için bir çalışma yapmıyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Neden zor durumdaki öğrencilere kıyafet yardımı, maddi destek sağlamıyorlar? Neden zor durumdaki öğrencilere kırtasiye yardımı sağlamıyorlar? Yani şimdi adı ile bağlantılı kurduğumuz zaman aslında isminin tam da yaptığı şeylerle ters yüz olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Bu tabii ki az önce buraya kadar saydığım işte resmi kurumların, okulların, öğretmenlerin, Milli Eğitim Müdürlüklerinin ne yapması gerektiğiyle ilgili yol gösteriyor.
Hı hı.
Bir de işin Diyanet boyutu var tabii. Peki Diyanet ne diyor? Diyoruz ya biz zaten Milli Eğitim Bakanlığı bu işi bıraksın, Diyanet'in alt müdürlüğü gibi çalışılacaksa bakanlık ve bürokratları boşuna orada oturuyorlar. Bıraksınlar Diyanet yönetsin Milli Eğitimi de. O zaman biz de kiminle karşı karşıya olduğumuzu daha iyi bilir, ona göre süreç işletmeye çalışırız. Peki imamlara ya da Diyanet'e ne görev veriyorlar? Diyanet'te diyorlar ki Cuma vaazlarında dile getirin diyorlar. Bak, Cuma vaazlarında bu konuyu gündem yapın.
Evet. Burası Hı.
Cemaate bu konuyla ilgili telkin yapın. Yani şimdi insanların dini duygularını, inançlarını yerine getirmek için gittikleri camilerde Cuma namazında imamlar çıkın diyor.
Hı. Hı hı.
Gelen veli, içlerinde mutlaka veli vardır. Gelen cemaatiniz içindeki velilere bu telkini yapın, çocuklarına bunları seçtirtin diyor.
Hı.
Ve yine Kur'an kursu öğreticilerini devreye sokuyorlar. Kur'an kursu biliyorsunuz çocuklar gidiyor. Kur'an kursu öğreticilerine diyor kursiyerlerinizle bağlantıya girin. Kursiyerlerinizle iletişime geçin ve onlara yine bu bahsedilen konu başlıklarıyla ilgili dersleri seçmeleri konusunda yönlendirin.
Hı hı.
Ve yine müftülere talimat veriyorlar. Bakın nasıl Milli Eğitim Müdürlerine talimat veriyorlarsa müftülere de orada talimat veriyorlar.
Hı.
Din görevlilerine bizzat durumun önemini bildirin diyorlar. Yani din görevlileri toplantı yapın, iletişime geçin. Bu konu çok önemli. Bu konuyla ilgili süreci işletin. Tüm bunlara baktığımızda Türkiye Baştan kuruluş itibariyle Türkiye Cumhuriyeti çağdaş bilimsel laik karma eğitimi temel almış. Cumhuriyet değerleri üzerinden, Atatürk düşünce sistemi üzerinden Cumhuriyetimizin yaşatılması ve muasır medeniyetler seviyesine ulaştırılması için gereken her türlü eğitim mücadelesinin verilmesi sürecine girildi.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz köy enstitülerinin kapatılması sonrasında sürekli olarak eğitimin gericileştirilmesi ve bütün okulların deyim tırnak içinde imam hatipleştirilmesi adına yapılmaya çalışılan bunlar girişimlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunları görüyoruz.
Hı hı.
Farkındayız. Eğitim İş Sendikası olarak da elbette ki bunlara müdahale ediyoruz. Çünkü bu bir yasal değil. Bu yapılan işlem kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın iş ve işlemlerine aleni bir müdahaledir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu işte rolü nedir bilmiyoruz. Bizzat Milli Eğitim Bakanı'nın Sayın Ziya Selçuk'un yani. Şimdi siz kendi bakanlığınıza bağlı il Milli Eğitim, ilçe Milli Eğitim ve kendi çocukların sizlere emanet edildiği okullarda siz eğer çocuklarınızı oradan buradan türemiş, ne yaptığı belli olmayan, topladığı kaynaklarla neler çevirdiği belli olmayan, belli olanlar konusunda da kamuoyunun aleni gördüğü bu tür süreci belli olmayan ve yapmak istediği şey ülkenin hayrına olmayan bu tür derneklerin okullara, çocuklarımıza bu kadar müdahale edilebilmesinin yolunu nasıl açıyorsunuz?
Evet.
Bu kadar aleni yazı gönderilmesi noktasında ne yapıyorsunuz? Adamlar alenen okul müdürlerine ve ilçelere bahsettiğim konuları yazı dilinde, resmi yazı dilinde gönderiyorlar.
Hı hı.
Şimdi siz bunları seyredemezsiniz.
Evet.
Milli Eğitim Bakanı olarak o koltukta oturuyorsanız kendi yasal mevzuatlar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın getirmiş olduğu sorumluluğunuzu yerine getireceksiniz ve bu tür kurum ve kuruluşların adı ne olursa olsun çocuklarımız üzerinden elini çektireceksiniz.
Hı hı.
Peki bütün bunlar, özellikle bu tür yapılanmalar neye yol açıyor? Bakın, iyi de seçmeliler sadece çocuklarımız bu dersleri alsın mücadelesi mi? Hayır. Bakın arka tarafında okullardaki uzun yıllardır, yani özellikle AKP döneminde biliyorsunuz din kültürü ahlak bilgisi ders saatini arttırdılar. 1 saat, 2 saat.
Evet.
İşte her sınıfta yok, her sınıfa koydu. Tamam koydu. Sorun yok. İnsanlar inancını öğrensin. Bununla ilgili derdimiz de yok. Ama iş burada bitmedi.
Hı hı.
Saat sayısını arttırdılar. Biliyorsunuz şu anda öğretmenlerimizin büyük bir çoğunluğu atanmamış öğretmenlerimiz 50-60 bin yeni atama istiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü hayata başlamak istiyorlar. Ellerine diplomalarını almışlar ve kendi süreçlerini eğitim ordusunun içerisine katılarak, çocuklarını kavuşarak bilgilerini çocuklarla paylaşmak ve kendilerini yaşatmak istiyorlar. Şimdi her seneki öğretmen atamalarına dikkat edin. Birinci sırada olmasa bile iki, bilemediniz en fazla üçüncü sıradadır. Din kültürü ahlak bilgisi öğretmenden atama sayısı. Peki neden bitmiyor bir türlü? Neden sürekli din kültürü, ahlak bilgisi öğretmeni ihtiyacı hiç azalmıyor okullarda? İşte nedenlerden bir tanesi de bahsetmiş olduğumuz bu seçmeli dersler konusu. Çünkü siz önce din kültürü, ahlak bilgisi ders sayısını arttırdınız.
Hı hı.
Bunlar için din kültürü öğretmenleri atadınız. Kadro doldu. Sonra baktınız ki sürekli din kültürü öğretmeni yetişiyor. İlahiyatlar sürekli öğrenci çocuk yetiştiriyor, mezun ediyor. Bu kez atanmış olan din kültürü ahlak bilgisi öğretmenlerini okullarda okul müdürü ya da müdür yardımcısı yaptınız.
Hı hı.
Dolayısıyla da yeniden din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleri açığı ortaya çıkmaya başladı. Bunlar da doldu. Bu kez seçmeli dersleri koymaya başladınız. Ne kadar çok seçmeli ders seçerseniz o kadar çok bu alanla ilgili öğretmen ihtiyacı eksik görünecek ve yeni atamalarla. Yani siz 1 milyona ulaşan öğretmen kadrosu içerisinde bir bakıyorsunuz fizikten fazla, kimyadan fazla, edebiyattan fazla, tarihten fazla, beden eğitiminden, sanattan, müzikten, resimden hepsinden ayrı ayrı çok fazla din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni var.
Hı hı.
Şimdi biz İmam Hatipler açıldı, açılsın, göndermek isteyenler de oraya çocuklarını göndersin. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Ancak normal akademik okulları İmam Hatipleştirme mücadelesini biz kesinlikle karşısındayız.
Hı hı.
Bu tür ayak oyunlarını geri teptirmeye ve geri boşa çıkartmak için de gereken her tür mücadeleyi Eğitim İş Sendikası'nın bütün üyeleri, bütün kamuoyuyla paylaşarak bunun mücadelesini her yerde yasal, demokratik, meşru şekilde vereceğiz. Yani biz bu ülkeyi sokakta bulmadık.
Peki Sayın Başkan, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültür değerleri benimseyen öğrenciler yetiştirmek.
Buyurun.
Bu dersleri almayan, siz tecrübeli bir eğitimcisiniz. Bu dersleri almayan çocuklar gayrimilli, gayri ahlaki ya da manevi ve kültürel değerlerden uzak mı yetişiyor? Bizim eğitim sistemimizde böyle bir sorun mu var?
Elbette bahsetmeye çalıştıkları şey tam da bu tezat. Ama biz hemen örnek gösterelim. O milli ahlaki manevi değerleri çok yüksek aldığını söyledikleri, hani arkasından gözyaşı döktükleri, alnı minderden kalkmayan FETÖ'yü gördük. FETÖ'nün cemaatini gördük.
Evet.
Adnan Hocacıları gördük.
Hı hı.
Yani hala görmeye de devam ediyoruz.
Evet.
Soyuyorlar, çalıyorlar, çırpıyorlar. Bir baktığınızda bunların hepsi namazında, niyazında, dini bütün görevlerini kamuoyuna yansıttıkları biçimde herkesten çok fazla yapıyorlar. Yani konu milli, ahlaki, manevi değerler sadece inanç değerlerinizi uygulayanlar da olmaz. Hristiyanın da hırsızı hırsızdır. Müslümanın da hırsızı hırsızdır, ahlaksızı ahlaksızdır. Öyle sadece din kültürü, ahlak bilgisi dersi aldım, peygamberin hayatını, kitabını okudum değil.
Evet.
Peygamberin kitap yaptıklarını okumayın. Peygamberin yaptıklarını yapın. Bir türlü anlatamadığımız şey bu.
Şimdi sizden hemen sonra, yani saat 18'de Cumhuriyet Gazetesi'nden Seyhan Avşar konuğumuz olacak.
Hı.
FETÖ dosyasını konuşacağız tabii. FETÖ'cülerin askeri okullarda nasıl örgütlendiğini raporlarla tekrar gündeme getirdiler. Önemli bir konu. Şimdi tam da bunu soracaktım. Yani burada askeri öğrencilere tam da tarif ettikleri gibi milli ahlaki eğitim verdiklerini iddia edenler, onlara Risale-i Nur okutanlar, alnı secdeden kalkmayan bu öğrenciler bu ülkenin F-16'sıyla, tanklarıyla 15 Temmuz'da insanları öldürdü. Doğru mu? Yani demek ki burada bir yanlış var ve bu yanlışta da ısrar ediliyor bir kesim. Yani aynı zihniyette öğrenciler yetiştirmekte de ısrar ediyor.
Yani bu ısrarın sonu adı dün FETÖ'ydü, yarın adı başka bir şey olur. Ama emri, talimatı başkalarından alan her kurum, kuruluş, yani kendi ülkesini sevmeyen, yasaya, hukuka bağlı olmayan, vicdanı olmayan, ahlaki olmayan her tür kurum ve kuruluş ilerleyen herhangi bir zamanda FETÖ'nün yerini alıp başka tür bu ülkeye zarar verme girişimlerini aleni şekilde, şu anda yaptıkları şey de zarar vermektir ama daha aleni bir zarar verip ülkenin bekası dediğimiz, ülkemizin birlik beraberliğine bir müdahale, ülkemizin insanların birbirine karşı kardeşlik duygularını zedelemeye müdahale, ülkenin zenginlik kaynaklarını kendilerine alıp ülke insanını fakirleştirme ve başkalarına muhtaç etme noktasındaki her tür ihale yolsuzluklarına müdahale, yani çocuklarımızın iyi eğitim alıp bu ülkenin kurtarıcısı olabilecek yeni gençlerimizin bilgi bakımından gelişmelerini engellemek ülkenin bekasına müdahaledir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ülkemizin kendi kaynaklarıyla yapmış olduğu okullarda çocuklarımıza aslında almaları gereken fen bilimleri, yani ülkemizi geliştirecek, bir şeyler üretecek, işte aşıysa aşı bulacak, makine ise yeni makine icat edecek, yapamadığımız uçak motoruysa motoru yapabilecek olan, işte savunma sanayi ile övünüyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Güzel tabii ki biz de övünüyoruz. Şimdi savunma sanayide yaptığınız övüntüyü keşke sağlık sektöründe de yapabilsek.
Hı hı.
Başkalarının aşısının peşine koşup yalvararak onlardan aşı talep edeceğimize kendi Hıfzı Sıhha Kurulumuzu kapatmasaydık Türkiye'de kendimiz aşıyı üretirdik ve dolayısıyla da dünyaya biz satardık ya da biz gönderirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Amacınız iyilik yapmaksa ya da Türkiye'nin ne kadar gelişmiş bir ülke olduğunu göstermekse bunu ne kadar çok insanın peygamberin hayatını öğrendiğiyle gösteremezsiniz.
Evet.
Dünyayı artık yönlendiren tek bir şey var, bilimlerdir. Yani bilimsel düşünce, bilimsel buluşlar ve bilimsel gelecek öngörüleri üzerinden yetiştirmiş olduğunuz genç beyinlerdir. Türkiye nüfusun genç olması,
Şimdi şunu soracağım Sayın Yıldırım, çok kısa olarak Evet. Son olarak şunu sorayım da siz öyle tamamlayın.
Tabii ki.
Şimdi özellikle din kültürü ve eğitim, din kültürü ve ahlak bilgisi hocalarının sıklıkla atandığını söylediniz. Ama aynı şekilde matematik, fizik, kimya, yani fen bilimleri alanlarında problem çözmede öğrencilerimiz ne durumda? Yani çok da iyiyiz acaba, hani sınavlar yapılıyorlar ya, kısa ismiyle PISA dediğimiz Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı var. Öğrencilerin okuduğunu anlama, matematik, problem çözme gibi alanlarda değerlendiren sınavlar var.
Tabii ki.
Türkiye acaba buralarda çok mu iyi fizikte, kimyada, matematikte? Acaba manevi değerlerde mi zayıf çıkıyoruz?
Sınav sonuçlarına baktığımızda PISA sonuçları ve diğer üniversite bizdeki kendi gerek ulusal sınavlar gerek uluslararası ölçekte yapılan sınavlara baktığımızda çocuklarımız özellikle fen bilimleri dediğimiz matematik, fizik, kimya sorularını çözme becerisi ve de bilimsel düşünme becerisi noktasında dünyada yarıştığımız o ileriye doğru bizim önümüzde olan ülkelerin oldukça gerisinde. Yani bunu bir türlü aşamıyoruz. Aşmamız da mümkün değil. Yani bahsettiğimiz konu işte bu seçmeli dersler konusuyla bağlantılı, ilintili bir konu. Siz çocuklarımıza fen bilimleriyle ilgili ders konularını ağırlaştırıp yükselterek çocuklarımızı geliştirmek yerine İmam Hatip noktasındaki dersleri vererek çocuklarımızın hepsini imam yaparak dünyada öne geçme şansına sahip değilsiniz. Bakın insanlar bir türlü şunu
Sayın Yıldırım. Sayın Yıldırım'ın sesinde problem var. Sayın Yıldırım, beni duyabiliyor musunuz? Evet. Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Orhan Yıldırım konuğumuz, ancak sesinde ufak bir... Beni duyabiliyor musunuz? Sesiniz gelmiyor Sayın Orhan Yıldırım. Şu an duyamıyoruz. Sanırım mikrofonunuz yerinden çıkmış olabilir. Mikrofonunuz çıkmış olabilir. Beni duyuyorsanız sizi duyamıyoruz şu an. Sayın Yıldırım'ı telefonla alalım. Son cümlesini. Ondan sonra ilk bölümü kapatalım. Hemen hızlıca bir telefon bağlantısı kuralım. Evet. Efendim, iktidara yakın dernek ve vakıflar din derslerinin seçilmesi için harekete geçme kararı aldı. Nedir bunun amacı? Özellikle Eğitime Destek Platformu adı altında kurulan bir örgütlenme var. İçinde TÜGVA, TÜRGEV, İlim Yayma Cemiyeti gibi, Ensar Vakfı gibi birçok vakıf ve dernek var. Bunlar da 4 Ocak 22 Ocak tarihleri arasında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda seçmeli dersler tercih ediliyor. Ama burada bu derneklerin okul idarecilerine gördüm arkadaşlar baskı kurduğunu, bu baskıyla da özellikle dini dersleri seçtirdiklerini, okul idarelerine talimat verdiklerini Eğitim-İş Genel Başkanı Sayın Yıldırım anlattı programımızın birinci bölümünde. Bir bağlantı sorunu yaşadık. Şu an telefon attığımızda Sayın Yıldırım, duyabiliyor musunuz beni? Telefonla tamamlayalım. Alayım son cümlenizi. Zaten programda sonuna geldik. Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Orhan Yıldırım, Eğitim İş Başkanı, programımıza katıldığınız için. Sağ olun. Eğitim İş Başkanı Sayın Orhan Yıldırım konuğumuzdu efendim. İkinci bölümünde gazeteci arkadaşımız Seyhan Avşar konuğumuz olacak. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde ikinci bölümünü yayınladılar. FETÖ raporu ve ayrıntıları bir yazı dizisi. Bunun genel hatlarıyla konuşacağız. FETÖ'nün nasıl örgütlendiğini, nasıl çalıştığını ve hala aktif olup olamayacaklarını, acaba hala aktifler mi ordu içinde? Seyhan Avşar'la konuşacağız. Az sonra, kısa bir aradan sonra, bu arada sözü gelmişken biz de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrenci kardeşlerimizi selamlayalım. Önemli bir haklarını kullanıyorlar, demokratik haklarını kullanıyorlar. Ama ne yazık ki polis şiddetine ne maruz kaldılar. Tüm Boğaziçi'li arkadaşlarımızı selamlayalım. Boğaziçi'ne girmek kolay değil. Türkiye'nin en gözde üniversitelerinden biri. Öğrenci olarak girmek de kolay değil. Oraya rektör olarak girmek de kolay değil. Polis zoruyla, TOMA'yla girebilirsiniz. Ama meşhur bir laf vardır. Hani süngüyle iktidara gelebilirsiniz ama üzerine oturamazsınız. Bu şekilde girdiğiniz üniversitede rektörlük yapamazsınız. Bunu tabii zaman gösterecek muhtemelen herkese. Evet, şimdi